Maddeleri bakımından dinde temiz sayılmayan şeyler, namaza engel olan miktarları bakımından iki kısma ayrılır. Ağır pislik ve hafif pislik. Ağır pislikler şunlardır. 1. İnsanların sidikleri, tersleri, menileri, idrardan sonra gelen vedileri, kalın akıntı ve şehevi bir istekten sonra gelen mezileri, ağız dolusu kusuntuları, organlardan çıkıp akan kanları ve bedenlerinden kesilip düşen et ve deri parçaları. Kadınlara ait adet ve lohusalık kanları ile devamlı bir şekilde gelen istihaze kanları da bu ağır necasetler kısmına girer. Şafi ve Hanbelilere göre meni temizdir. 2. Eti yenmeyen hayvanların sidikleri, ağızlarından gelen salyaları, akan kanları ve kuşlardan başka bütün hayvanların tersleri. Yarasanın sidiğinden ve tersinden sakınmak mümkün görülmediği için temiz sayılır. 3. Eti yenen hayvanlardan tavuk, kaz ve ördeklerin tersleri. 4. Laşeler, ölü hayvanlar. Karada yaşayan ve boğazlanmaksızın ölen yahut din kurallarına uyulmaksızın kesilen kanlı hayvanlar ve bunların tabaklanmamış derileri, işte bu gibi hayvanlara meyte laşe denilir. Kaz ve ördek ölüleri de böyledir. Malikilere göre ölü hayvanın eti pis olduğu gibi derisi, kemiği, sinirleri de temiz değildir. Kılları ve yünleri ise temizdir. Şafilere göre ise ölü hayvanın tüylerine ve kıllarına, tırnaklarına varıncaya kadar bütün cüzleri pistir. Çünkü bu cüzlerin hepsine canlılığın geçişi vardır. 5. Şarap ittifakla ve diğer sarhoşluk veren içkiler çoğunluk görüşü ile pistir. Çünkü bunların hepsi akla ve sağlığa zararlıdır. Hepsi dince yasak şeylerdir. Bunlardan kaçınmak dince istenmektedir.
Bunlara yasağın konması ve bunlardan nefret edilmesi de bu hikmete bağlıdır. Hele ibadetlerde temizliğe ve paklığa riayet edilip ihtiyatlı davranmak en önemli işlerdendir. İbadetlerin tam bir temizlik içinde Allah'ın emrine uyularak yapılması farzdır. Şafii mezhebine göre de sarhoşluk veren bütün içkiler az olsun veya çok olsun temiz değildir. Hafif olan pislikler. 1. Atların ve eti yenen koyun, geyik gibi ehli hayvanların ve yabani hayvanların sidikleri hafif pisliktir. Bu hayvanların tersleri İmam-ı Azam'a göre ağır pisliktir. İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed'e göre ise hafif pisliktir. Fetva bu iki imama göredir. Katırlarla merkeplerin tersleri hakkında da ihtilaf vardır. 2. Etleri yenmeyen hayvanlardan atmaca, çaylak ve kartal gibi havada pisleyen kuşların tersleri. 3. Her hayvanın karaciğerine bağlı olan öt kesesi ve işkembesi tersinin hükmüne bağlıdır. Koyunun tersi hafif olduğu için onun öt kesesi ve işkembesi de hafif pisliktir. Temiz olmayan şeylerin hükümleri. 93. Temiz olmayan şeyler gerek ağır olsun, gerek hafif olsun, maddi şeyleri kirletmek hususunda eşittirler. Bu yönden pislikler ağır ve hafif kısımlarına ayrılmaz. Ancak namazın sahih olmasına engel olmak veya olmamak bakımından bu iki kısım esas alınarak aşağıdaki hükümler uygulanır. 94. Ağır necaset sayılan bir şeyin katı ise 3 gramdan, sıvı ise el ayasından daha geniş olan miktarı giderilmesi mümkün olunca namazın sıhhatine engel olur. Bu anılan ve ondan daha az olan miktarlar ise az necasettir. Namazın sıhhatine engel olmaz, bağışlanmış sayılır. Buna göre namaz kılanın elbisesinde veya ayaklarını basıp namaz kıldığı yerde yaklaşık olarak 3 gramdan çok katı olan ağır pislik bulunursa onun namazı sahih olmaz. Secde ettiği yere gelince bu hususta İmam-ı Azam'dan iki rivayet vardır. İmam Muhammed'e göre burada aynı miktar necaset sebebiyle namaz sahih olmaz. Fakat İmam Ebu Yusuf'a göre sahih olur. 95.
Hafif pisliğe gelince, bunların bulaştığı beden organlarının ve elbiselerin dörtte birinden azı namaza engel olmaz. Bu az miktar sayıldığı için bağışlanmıştır. Bu miktardan fazla olan pislikleri gidermek mümkün olduğu zaman namazın sıhhatine engel olurlar. Yine bir meste bulaşan böyle hafif bir pislik, mestin topuklarından aşağı olan kısmının dörtte birinden az ise bağışlanır. Fazla ise bağışlanmayıp namaza engel olur. İmam Ebu Yusuf'a göre enine ve boyuna yalnız bir karış miktarı bulaşması bağışlanmıştır. Bedenin ve elbisenin bundan fazlasına bulaşması namaza engel olur. Bununla beraber imkan olunca bedenin, elbisenin ve namaz kılınacak yerin pislik çok az bile olsa temizlenmesi bir fazilettir. Bir pisliğin az bir miktarı ile namaz kılınması sahih ise de kerahati vardır. Bunu gidermeden namaz kılmamalıdır.